Bu çoraplar ne kadar acaba?
Gazze'deki katliamların başladığı günden bugüne Umut Kervanı Vakfı olarak elimize gelen gayreti sarf ediyoruz buradaki kardeşlerimiz için. Gerek yardımlarımızla, gerek kermeslerle, gerek farklı yardımlarla elimize geleni yapıyoruz. Bugün de Ümraniye'deyiz. Halkımızın da bayağı bir ilgisi var. 4 güne kadar da daha buradayız inşallah Teala. Elimize gelen gayreti gösteriyoruz. Oradaki kardeşlerimizi ilk günde bugüne kadar yardımsız bırakmadık, desteksiz bırakmadık. Bundan sonra da inşallah desteksiz bırakmayacağız. Elimize gelen bütün gayretleri Umut Kervanı olarak sarf edeceğiz. Kardeşlerimiz her zaman yanındayız. Şimdi elde ettiğimiz bu gelirlerle Gazze'deki kardeşlerimize hem umut olacağız hem destek olacağız.